Yeşim. Bir an önce evleniyorsa. Niye hmm, çakır gözlü? Ya kızım böyle bütün gün baş başa beraber çok güzel ha? Evet öyle. <laughs> Ay iş yok. Güç yok. Aşk var. <laughs> bütün dertleri unuttu Bir kez olsun abi aklıma gelmedi. Şimdi geldi. Aferin sana Yeşim. Gül gibi ortamın içine ettin. Zaten dedenden yediğim lafları daha hazmedemedim. Bir de Habib'e dedin tam oldu. Ay tamam tamam. Ben bozduğum gibi düzeltirim. Çok gözlüğüm. Merak etme sen. Çınar. Sana Kız Kulesi'nin hikayesini anlatayım mı? Çok romantik. Hadi anlat. <laughs> Eden, ...acayip zalim bir kral varmış. Bu kralın çok güzel bir kızı varmış. Kız çok güzelmiş ama tarihsizmiş. Çünkü zalim kral güzel kızını bu kuleye hapsetmiş. Kesin o kız bir şey yapmıştır. Yoksa babası durup dururken niye kuleye hapsetsin? Ayçınar, kız niye bir şey yapsın ya? E babası durup dururken niye kuleye kitlesin kızı? E kral adam da yok <laughs> yok. Yo o prenses kesin bir halt etmiştir. Uf çınar, bu çok saçma bir kere. Büyücüler krala senin kızının ölümüne bir yılan sebep olacak demişler, ondan kitlemiş. He, kızın rahat durmaması saçma, büyücünün gelip kıza yılan sokacak demesi saçma değil. Ay, masal bu işte. Hayır ben devam ediyor muyum, etmiyor muyum? Tamam da anlat. Günlerden bir gün başka bir zalim adam Kuledeki prensese bir sepet üzüm göndermiş. Çavuş üzümü mü yapınacak mı lan? Haydi! Lan Çınar! Ne alakası var şimdi ya? De, tamam da delenme, Canım çekti. Neyse. Neyse. İşte o üzüm sepetinden de bir yılan çıkmış yılan zehirliymiş tabi. Böyle en büyük eller filan. Piton. Ya bu ne biçim kral da? Bunun adamları yok mu? Sepeti kontrol etmemişler mi? Ay etmemişler işte. Kız da ölmüş. Ha, saçma. Hayır ben burada masal anlatıp romantik bir ortam yaratmaya çalışıyorum. Ama nerede? Adam öküz. Bunun neresi romantik? Haydi. Tamam Çınar, sen daha romantik anlat canım. Tamam, gel. Bak, bizim köyde bir kız vardı. Adı Hatice. Bu kız birine sevdalanmış. Sonra bu sevdalandığı çocuklar kaçmışlar. Kızın abisi bunların peşine düşmüş. Şehre varmadan yakalamış bunları çekmiş silahını, dayamış olanın anına, basmış tetiği. Ay. Sen musun? demiş benim kız kardeşimi kaçıran. Beyni bir yere dalmış, dala duvara yapışmış. Ondan sonra gözleri böyle yamaçtan aşağı tangır tangır yuvarlanmış. Ay, iğrenç. Neresi iğrenç lan? Senin anlattığın hikayede kız ölüyor. En azından benim anlattığım hikayede herif geberiyor. Benimki daha romantik. Ay, yok. Yok. Yok yok. Vallahi benim bir şeyler yapmam lazım. Yoksa bizim hikayemiz en romantik olacak. Niye? Çünkü kız adamı öldürecek. Ama ben öğreteceğim sana romantizmi. Öğreteceğim, öğreteceğim. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.